Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle madde döngüleri ve çevre sorunları konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Su döngüsüyle başlayalım ilk olarak. Dünyadaki su miktarı değişmez çocuklar. Su bir halden başka bir hale geçerek tekrar tekrar kullanılabilir. İşte bu olay su döngüsü olarak açıklanır ve nasıl gerçekleştiğine bakalım. Güneş ışığı etkisiyle okyanus, göl, deniz gibi su kaynaklarından su buharlaşıyor ve buharlaşan su buharı atmosferin üst kısımlarına taşınıyor. Bunun yanı sıra bitkiler terliyor ve bitkilerin terlemesiyle yine su buharı atmosferin üst kısımlarına ulaşıyor. Atmosferin üst kısımlarında artık su buharı yoğuşuyor, yani tekrar sıvı hale geliyor. İşte burada sıcaklık etkisiyle sıvı hale gelen su yağışlar şeklinde yeryüzüne geri aktarılıyor. Yani yağmur, dolu veya kar şeklinde yeryüzüne yeniden düşüyor. Ve yağışlar düştükten sonra ne oluyor? Yeryüzünden sızarak yeraltı sularını oluşturuyor. Yeraltı sularından da süzülerek tekrar yer üstünde bulunan kaynaklara aktarılıyor ve buradaki sular birleşiyor. Ve tekrar güneş ışığı etkisiyle buharlaşma ve yoğuşma olaylarıyla birlikte yağış, su döngüsü tekrarlanmış oluyor. Bu döngüsel bir süreç ve bu nedenle de dünyadaki su miktarı değişmiyor. Peki hayvanlar nasıl katkı sağlıyor su döngüsüne? Hayvanlar da kullanmadıkları fazla suyu solunum ve boşaltım yoluyla dışarı atarak su döngüsüne katkı sağlıyor. Su döngüsünü etkileyen bazı faktörler var. Bunların başında toprak çeşidi geliyor. Toprak çeşidi işte bu sızma olayını etkiliyor çocuklar. Arazi eğimi de yine aynı şekilde. Bitki örtüsü ve yeraltı ve yerüstü sularının şekli de su döngüsünü etkileyen faktörler arasında. Karbon ve oksijen döngüsüne bakalım. Karbon elementi atmosferde karbondioksit şeklinde bulunuyor çocuklar. Bitkiler fotosentezle karbon ve oksijen döngüsüne destek oluyor. Canlılar da solunumla bu döngüye destek oluyor. Bunun yanı sıra bir de ayrıştırıcılar var. Bu üç grup etkin görev alıyor. Şimdi önce canlılar ve üreticiler arasındaki döngüye bakalım. Bitkiler karbondioksiti alıyorlar ve kendi yapılarına katarak hem besinlerini üretip hem de atmosfere oksijen veriyorlar. Atmosfere verilen bu oksijeni de solunum yoluyla canlılar kullanıyor ve solunum sonucunda oluşan karbondioksiti de tekrar atmosfere vermiş oluyor canlılar oksijenli solunum yaptığında. İşte bu iki olay arasında bir döngüsel süreç oluşuyor. Ve burada ayrıştırıcılar devreye giriyor çocuklar.
İster bitki ister hayvanlar grubu olsun, bunlardan ölenlerin yapısında bulunan karbon ve oksijeni toprağa katanlar da ayrıştırıcılar. Toprağa katıyorlar ve burada toprakta karbon eğer uzun süre beklerse fosil yakıta dönüşüyor. Fosil yakıtların yakılmasıyla bakın burada tekrar karbondioksit atmosfere dönüyor. Yani aslında atmosfere tekrar karbon ve oksijen dönmüş oluyor. İşte aralarında böyle döngüsel bir süreç gerçekleşiyor ve karbon ve oksijen döngüsü tamamlanmış oluyor. Azot döngüsüyle devam edelim çocuklar. Azot atmosferde en çok bulunan gazdır. Solunum yoluyla canlılar azotu vücutlarına alamazlar. Ancak canlılar için de yapıya katılması gereken bir elementtir azot. Dolayısıyla azotun döngüsü burada başlıyor. Asit yağmurları, yıldırımlar, yanardağlar, canlı ölüleri ve boşaltım. Burada canlı ölüleri dediğimiz ayrıştırıcılar. Farkındaysanız azotu toprağa katmış oluyorlar ve boşaltım gibi etkilerle azot toprağa geçiyor. Doğrudan solunumla alamadığımız için toprağa geçen azot bakteriler aracılığıyla azot tuzuna dönüşüyor. Azot tuzuna dönüştükten sonra artık bitkiler kökleriyle bu azot tuzunu alabiliyorlar çocuklar. Bitki kökleriyle alıp ve bitki de üreticiler grubunda olduğu için artık bitkiyle beslenen ve bitkiyle beslenen hayvanla beslenen tüketiciler şeklinde besin zincirinin her aşamasında canlı vücuduna katılmış oluyor ve azot döngüsü tamamlanmış oluyor. Ama burada artık tekrar canlının ölümüyle, besin zincirindeki bir canlının ölümüyle tekrar azot atmosfere gönderiliyor. Bakın burada döngü başlıyor. Atmosfere gönderildikten sonra asit yağmurları, yıldırım, yanardağ, canlı ölüleri yine boşaltım gibi faaliyetlerle ne oluyor? Azot tekrar toprağa geçiyor. İşte bu da azot döngüsü çocuklar. Bu olay döngüsel olarak tekrarlanıyor. Yeryüzünden yaklaşık 50-85 kilometre yükseklikte bulunan ozon tabakasından bahsedeceğiz çocuklar. Ozon tabakası 3 tane oksijen atomunun bir araya gelerek oluşturduğu şeffaf gazdır. Bu tabaka bizim için oldukça önemli ve korunması gereken bir tabaka. Neden önemli olduğunu soracak olursanız güneşten gelen zararlı ışınları, yani ultraviyole veya diğer adıyla mor ötesi ışınları yeryüzüne inmesini engelliyor çocuklar. Eğer ozon tabakası incelmeye devam ederse, şu anda inceldi, İncelmesini önlememiz gerekiyor. İncelmeye devam ederse işte bu UV ışınları doğrudan yeryüzüne gelecek ve canlılık da bundan olumsuz etkilenecek. Peki ozon tabakasının incelme nedenleri neler? En başta hava kirliliği geliyor çocuklar. Hava kirliliği ozon tabakasını en olumsuz etkileyen faktörlerden bir tanesi.
Bunun dışında bilinçsiz tüketim yine ozon tabakasının incelmesine neden oluyor. Yani kloroflorokarbon dediğimiz ozon tabakasını doğrudan etkileyen sanayide kullanılan gazlar ozon tabakasını inceltici etkide ve oldukça zarar veriyor. Ve bunun dışında kontrolsüz enerji kaynak kullanımı da yine ozon tabakasını inceltiyor. Ve bu üç sebep de insan kaynaklı, farkındaysanız çocuklar, insanlar bilinçlendirildiğinde ancak ozon tabakasının incelmesinin önüne geçebiliriz. Bu canlılık için oldukça önemli bir durum. Şimdi de sera etkisinden bahsedelim. Çocuklar, sera etkisi dediğimiz dünya üzerine gelen güneş ışınlarının dünyadan geri yansıyamaması. Yani bir takım zararlı gazlar nedeniyle tıpkı bir sera gibi atmosferimizin örtülmesi ve güneşten gelen ışınların yansıyamadan atmosferimizin içerisinde bu gazlar tarafından tutulması nedeniyle sera etkisi oluşuyor ve dünya da gereğinden fazla ısınıyor. Bu nedenle sera etkisi nedeniyle de küresel ısınma ve iklim değişiklikleri meydana geliyor. İnsanların yaşam kalitesini artırmak ve çevreyi korumak amacıyla aldığımız her türlü önlem sürdürülebilir kalkınmadır çocuklar. Burada dikkat etmemiz gereken insan ve doğa arasındaki dengenin kurulması. Bu denge kurulduğu zaman doğal kaynaklarımızı zarar vermeden daha bilinçli olarak tüketiriz ve bunun sayesinde gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılar, kalkınmalarına da imkan veririz. Yani bugünü ve geleceği planlamış oluruz sürdürülebilir kalkınmayla. Bunun iki aşaması var çocuklar. Birisi tasarruflu kullanım, diğeri ise geri dönüşüm. İşte bu ikisini yaparak sürdürülebilir kalkınmayı başlatmış oluruz. Tükettiğimiz ve kullanım dışı kalan atıkların çeşitli yollarla tekrar ham madde olarak kullanılabilir hale getirilme süreci geri dönüşümdür çocuklar. Burada çeşitli fiziksel ve kimyasal işlemlerle birlikte ham maddeye dönüştürülür ve bu ham maddeden sonra tekrar üretim yapılır ve biz de geri dönüşüm sonucu oluşturulan ürünleri kullanabiliriz. O ürünlerin üzerinde de böyle bir sembol görürüz. Yani şuradaki yeşil kısım dünya kısmı olmayacak. Yeşil sembolü gördüğümüzde o madde geri dönüşüm ürünüdür diyebiliriz. Geri dönüşüm oldukça önemli ve biz geri dönüşümü evlerimizde başlatabiliriz çocuklar. Yani evsel atıklarımızı plastik, metal, cam, kağıt gibi ayırarak atabiliriz. Buradaki gibi dağınık değil de bunları ayrıştırarak attığımızda geri dönüşümü evimizden başlatmış oluruz ve hatta geri dönüşümü yapılmış olan çeşitli toplama kutularına da atabiliriz. Yani plastik, cam, kağıt gibi böyle ayrı kutular olan geri dönüşüm kutularına da biz bu evsel atıklarımızı atabiliriz. Bu sayede hem biz de evimizden geri dönüşümde görevli olan insanlara destek olmuş oluruz.
Sürdürülebilir kalkınmanın odağında insan var çocuklar. Hem zarar verme konusunda hem de bu zararları olumluya çevirme konusunda. İnsanlar neler yapabilirler? İşte bu kalkınma sürecini sosyal, ekonomik, ekolojik ve kültürel boyutlarda insanın çok iyi yönetmesi gerekiyor. Bu üçünün birleşim noktası artık sürdürülebilir kalkınma olarak adlandırılıyor. Ancak bu üç değeri de dikkat ederek insan bilinçlenmeli ve bu yolda da hareket etmeli. Bunu hem şu an için hem de gelecek nesiller için yapmak zorundayız çocuklar. Lütfen siz de bu sürdürülebilir kalkınma konusuna elinizden gelen desteği yapın. Yani bilinçli bir birey olun ve geri dönüşümü destekleyin örneğin ya da ozon tabakasına zarar verecek herhangi bir ürün kullanmayın. Yani yapabileceğiniz bireysel olarak ne varsa öncelikle siz yapın ve insanlar da bu şekilde bilinçleneceklerdir. Böylece bu ders videomuzu da tamamlıyoruz. Bir sonraki derse kadar kendinize, çevrenize ve tabii ki feninize çok iyi bakın. Hoşça kalın.